Arkadaşlar hello. Ee, şu an Austin'deyim ve benim yanımda çok ay, ışığı ayarlamaya çalışıyorum. Işığım kayboldu. Ve benim yanımda çok sürprizli biri var. Ee, görünce çok şaşıracaksınız. Ee, tanıyanlar e, çok sevinecekler. Ve diyecekler ki Nursel nasıl ikna etmiş ve Gülay abla. Evet Gülay abla videodasın şu an. Ben bunu YouTube videosu olarak böyle Gülay ablayla bir günde bir YouTube videosu yapacağım.
Merhabalar efendim.
Ee, merhabalar.
<laughs>
Ee, Gülay abla neredesin? Neredeyiz şu anda?
Şu anda Austin, Texas'tayız.
Evet.
İşimizle beraber geziyoruz. Kafe bulup çalışacağız Nursel'le. Sonra da eğlenmeye gideceğiz.
Evet. Arkadaşlar hafta sonu bir çalışıyoruz. Ee, bu videoyu muhtemelen e, diğer patronlarım izlemese bile Gülay ablanın eşi patronum Gürkan abi izleyecek. Bugün cumartesi ve ben çalışacağım.
Reklamlar.
Ee, şey, Gülay abla bunlar hep zaman öncesi konuşmalar.
<laughs>
Evet, öpüyoruz sizi. Görüşürüz. Tatlı bir kafeye geldik arkadaşlar. Burası böyle downtown'da olan çok güzel bir kafe. Ben uh, white chocolate mocha istiyorum Gülay abla. <laughs> Şöyle dışarısı da var. Çok tatlı güzel bir yer. Gülay ablacığım hasta oldu. <laughs> Arkadaşlar burada hava o kadar sıcak da değil ama buradaki insanlar sürekli yarı çıplak bir şekilde koşuyorlar.
New York gibi değil mi?
Evet, çok garip değil mi? Küçük New York.
New York'ta da var bu şey.
New York'ta böyle gözün alışıyor Gülay abla.
Gelenek. Ha, çok güzel ya.
Evet.
Bak bu bölgeyi çok sevdim. Çok güzelmiş yani. Timsah, şey, sincapları görüyor musun?
E, evet çok tatlı.
Oynuyorlar. Hello. Güzelliğe bak ya.
Allah'ım yiyeceğim.
<laughs>
Bence Gülay abla senin Gürkan abi ikna edip buraya taşınma zamanı geldi.
Olabilir.
Arkadaşlar çok güzel bir market gibi bir şeye geldik. O kadar güzel çeşitler var ki. İşte salatalık böyle nane aromalı, işte limonlu. Gülay tangerine ne oluyordu? Hibiscus.
Şey gibi, hmm, portakal e, şey falan onlara ne deniyor?
Ee, grapefruit muydu?
Mandarin gibi.
Değildi.
Onun gibi evet.
Onun gibi bir şey değil mi? Şunu da çok beğendim ama bir tık böyle su şey oluyor. Hararetimizi almaz diye ondan içmedik. Çok güzel bir yer. Çok beğendim. Downtown'da bizim bu ilk girdiğimiz um, kahvecinin hemen yanında olan bir yer. Şans eseri yeniden buraya geldi. İşte sigara içiyorsanız en azından şöyle şurada sigara içebileceğiniz rahat yerler var.
Arkadaşlar şu an Austin'de böyle işte şapkaların, böyle Austin'e özel işte aksesuarları, kıyafetleri satıldığı bir yere geldik. Burada fiyatlar çok pahalı maalesef ki. İşte bir şapka üç yüz dolar, işte mesela bir yüzük beğendiniz, bu yüzük seksen dolar gibi böyle bir fiyatları var. Ama hani işte Austin'e geldiğinizde işte buraya özel bir şey almak istiyorsanız, özel bir hediye yaptırmak istiyorsanız bence burası çok doğru bir yer. Ee, işte bir şapka seçip e, videoya ekleyeceğim. O şapka için özel parçalar e, ekletebiliyorsunuz. Burada böyle bir ekip var. İşte sizin istediğiniz özel parçaları şapkanıza ekleyip e, şapkanızı kişiselleştiriyorlar. E, şöyle videoda göründüğü gibi bunun devamını ekleyeceğim.
Gerçek yabancı
Kesinlikle almalıyız Gülay. Ay çok güzel. Bir şey diyeceğim, ben çok beğendim. Ne kadar acaba fiyatı bunun?
Bunu giyip gezer misin?
Ben gezerim. Ben gezerim. Bunun fiyatı yazmıyor ama mesela şu şu an iki yüz elli dolar.
Ben sana söyleyeyim. Çok aşırı pahalı değil ya. iki yüz altmış ama dar geliyor hayat.
Dar değil mi Gülay abla?
sekiz denemek lazım.
Beden olarak galiba yarım e, beden.
Girmedi ayağıma yani.
Bunlar e, kalıpları küçük bunların.
Şu anda topuğum havada kaldı yani.
Değil mi? Güle
Belki sekiz, belki sekiz buçuk. Bir de bu açılmamış dedi ya, zamanla belki bollaşacak. Evet güzel ama
değmez mi? Değer mi? Değmez.
ben bilemiyorum.
Almakta. Ay bir şey diyeceğim. Çok havalı oldu. Çok yakıştı bana. İnanmıyorum. Bakar mısınız? Bunu almalı mıyım acaba? Alıp hevesini söyleyeyim beni.
Arkadaşlar bu alanda e, düz olan şapkaları bizim istediğimiz kıvrıklıkta yapıyor bu kız. Şöyle şapkaları yeniden temizleyip paketleyip müşterilere teslim ediyor. Burası sanırım. Biraz daha bakalım istersen. Ee, biz şu an Gülay ablayla e, bu sokaktaki tüm yerlere bakıp en son nereye gitmek istediğimize karar vereceğiz. Ama bu taco bar güzel görünüyor. Ee, şu yan mekan Gülay abla çok güzel. Bu yan mekanda arkadaşlar sürekli böyle müzik oluyor. İşte böyle çok evet chill takılabileceğiniz bir yer. Ve ben üç yıl önce geldiğimde de bu şekildeydi. üç yıldır hiçbir şey değişmedi. Ve fiyatları güzeldi diye hatırlıyorum. Evet, çok güzel kokuyor. Ya bu sokağın kokusunu anlatmak isterdim şu an videoda.
Sen çekmeden ben göstereyim.
Evet.
Modelo.
Gülay ablacığım Corona söyledi.
Hayır, Modelo.
Ben Ha, Modelo.
Bu da çok ünlü. Mexican burası.
Benim alkolle aram çok olmadığı için ben de böyle mojito, alkolsüz böyle bir meyve suyu order ettim. Öyle.
Mexican.
Picanto geldi.
Neydi?
Picanto.
Pikat. Arkadaşlar o kadar yorulduk ki şu an Görüyorsunuz Bar diye bir yere geldik. Burası Austin'in en ünlü e, taco bar e, restoranlarından biriymiş. Ve çok güzel bir yer. E, Gülay abla şu an e, bize böyle şey işte masaya ne denir? Meze gibi verilen e, cipslerinden yemeye başladım. Ve çok yoruldu. Um, ben order olarak çorba söyledim çünkü çok sıcak ve çok bunaldım. Ee, Gülay abla da böyle beefli mifli bir şeyler sipariş verdi. Um, fayita. Fayita. Ben hiç yemedim fayita. Fayita ne Gülay abla?
Sever. Yani tavuk ya da et yapıyorlar. Böyle
Ben fayita yemedim ya da yedim ama benim haberim yok. Aha. Burası çok güzel. Bir de burada hani Türkiye'de oluyor ya böyle dönerciler, çorbacılar, ünlülerle olan fotoğraflarını koyuyorlar. Burada da öyle bir alan var. Ünlülerden can bu restorana gelmiş ve oradaki bazı ünlülerle olan fotoğrafları falan kullanıyorlar. Burada değişik. Arkadaşlar hello. Bugün bizim Austin'deki birinci günümüz diyebiliriz aslında. Birinci günümüzün son günündeyiz ve saat <laughs> ne saat şu an dokuz. dokuza geliyor. Biz Gülay ablayla şey diye düşünmüştük. Gülay abladan kapıyı kapat ben oradan geçeceğim diyor. Biz Gülay ablayla şey düşünmüştük. Ne düşünmüştük? Bir yandan hazırlanayım ben. Eve geliriz. Ondan sonra hazırlanırız ve sonra biz dışarı çıkarız. Hayır, eve geliriz, biraz dinleniriz, sonra biz dışarı çıkarız dedik. Hmm, ama biz Gülay ablayla dinlenemedik çünkü ben dolandırıldım yine. yüz altmış iki dolar dolandırıldım. Nasıl dolandırıldım demeyin arkadaşlar. Ben e, belli aralıklarla ben sürekli dolandırılıyorum. Bu videoyu izleyen babam ve patronlarım böyle olacak tabii. Diyecekler. Yapacaklar hani hani şey yani okumuş insanlar bu kız salak demeyecekler de iyi niyetli ya o yüzden dolandırılıyor falan derler herhalde. Umarım salak değil de iyi niyetli derler. Ne başına geliyorsa iyi niyetinden falan diyecekler. Her neyse. Um, hazırlanıyoruz şu anda Gülay ablayla birazdan. Um, muhtemelen altıncı caddede bir iki bar var. Oraya gideceğiz. Birazcık böyle Gülay abla um, bu aralar çok <laughs> yemek yiyor. Acıkmış Gülay abla şu anda. Önce yemek yiyeceğiz. Ee, sonra gidip böyle dans edebileceğimiz, eğlenebileceğimiz bir yere oturacağız. Ee, bu şekilde e, sizi öpüyorum. Hazırlanacağım. Böyle ara ara yine video çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. She's my boss. Ee, Arkadaşlar burada çok güzel Türk yemekleri var. Turkish dolma ve sekiz dolar. Baklava. Biz Gülay ablayla o kadar mutlu olduk ki buradaki adamlar Iraklılarmış. Bu adamın oğlu Türkçe biliyormuş. Bu adam da birazcık Türkçe biliyor. Arkadaşlar hello, ben o kadar makyaj yaptım ve şu an Safiye Soyman'a benzediğimi hissediyorum. Ee, o kadar makyaj yaptım ve karşılığı bu. Şu an altıncı caddedeyiz. Ee, az önce size gösterdiğim e, böyle böyle food truck'a geldik. Ee, Gülay abla çok acıktığı için ben acıkmadım. <laughs> Gülay abla çok acıktı.
Hep Gülay abla.
Gülay abla çok acıktığı için biz yemek yemeye geldik Gülay abla için ama ben burada dolma gördüm. Şey dedim. Oh my gosh. Turkish dolma.
Benim babamın Dondurma fabrikası yok.
Ne fabrikası var?
Yok.
Benim babamın nasıl söylüyor? Benim babamın doldur doldur.
Dondurma fabrikası yok.
Ama fabrikası.
Aha.
Gülay abla, ben Peninsula'yı unuttum. Gülay abla buraya gel, kutu açılışı yapalım. Buraya gelir misin abla, kutu açılışı yapalım.
Yapalım.
Yem dolmamızı gösterelim takipçilerime.
Oo, olmaz kızım, ayıp yani.
Hayır abla, onlar çoğu Türkiye'de ya da New Jersey'ler, New York'talar.
Hava atar gibi.
Zaten onlar yemek yiyebiliyor. Onlar yemek yiyemiyor.
Onların dolması yok. <laughs> Onlar yiyemiyorlar.
Benim babam ama arkadaşlar bakar mısınız?
Arkadaşlar hiç görmemişsinizdir fries. <laughs>
Biz, biz niye buraya? Ama biz, biz arkadaşlar ben çok yemek yemediğim için Gülay abla için Gülay abla için fries söyledik.
Allah'ım ya. Zaten yorgunluktan sesim travesti gibi çıkıyor bir de. <laughs> Beni güldürme yani.
Okay.
Benim babamın fabrikası yok.
Dondu. Benim annemin lojistik fabrikası var.
<laughs>
Annem de Gülay abla oluyor bu arada.
Al kendi kendime yazma.
Arkadaşlar dolma. Çatalla yiyeceğim. Gülay abla kızıyor bana pis misin sen diye.
Hmm, anladım.
Arkadaşlar dolma acı. Yani. Ay korktum.
Alarm veriyor.
Şey alarmı, kayıp ilanı mı?
Evet, Amber Alert Texas, Texas'ta. Şöyle açıyorsun.
Texas'ta, San Antonio'da on dört yaşında bir çocuk kayboldu diye şu an bütün iPhone olan insanlara uyarı verdiler bu arada.
Bir şey kayıp olmuş.
Oha çok heyecanlı. Ben niye çatalı böyle tutuyorum Gülay abla? Tam Arap gibi. Ben de Arap'ım bu arada arkadaşlar. O yüzden Arapları görmemi yanlış anlamayın. Şu an size dolma açılışı yapacağım.
Romano Armstrong, fourteen year old white female. Kız çocuğu.
Ben de kaçırdım.
Oo. Şey, tişörtünü falan tarif etmiş. Birisi kaçırmış. Nathaniel Gonzalez, yirmi dört yaşında diyor. Hispanik diyor.
İspanyol bir kızı kaçırmış.
on dört.